Evet, merhaba. Şimdi binamızın görüldüğü üzere kablolarımız çekildiğini daha önce söylemiştik. Merdivenlerin yapıldığını söylemiştik bugün 3. gün.
He, 120.
Çatı işlerimiz bugün devam etmekte. Çatı işlerinde özellikle
He, 120. Ama içinde çıkıntılar da var.
altta aşıklarımızın, omega aşıklarımızın altında OSB bulunmaktadır.
Al dediler
OSB'nin içine kilte seriyoruz. Onun üzerine de metal kiremit kullanıyoruz. Şurada görüldüğü üzere metal kiremitlerimiz. Gerçi bunlar parçalar.
39 için kesiyoruz mu bundan?
Normal. Kesilmemiş şekilde olan metal kiremitlerimiz.
241.
241 geliyor mu bak?
Kulak var mı? Makas kulağı bir de ufak.
Var abi.